Kısa bir aranın ardından reel piyasalarda işte gündemde birlikteliğimiz devam ediyor. Efendim, yaşam için teknoloji başlığıyla kaleme alınan bir yazıyı mercek altına alacağız. Aslında burada endüstri ve iklim teknolojilerini birlikte değerlendireceğiz. E, tarihsel süreç içerisinde de baktığımızda aslında e, ilginç örneklere atıfta bulunan bir makale. Makaleyi kaleme alan isme dönelim. İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi ve Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği Başkanı Profesör Doktor Filiz Karaosmanoğlu telefon attığımızda. Sayın Karaosmanoğlu, günaydınlar, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Günümüz aydın olsun. Sizi, dinleyicilerimizi İstanbul Teknik Üniversitesi'nin tescilli yeşil yerleşkesinden selamlarken öğrencilerimize ve mezunlarımıza da selamlarımı sunuyorum Çetin Beyciğim.
Var, var olunuz hocam, günümüzü aydınlattınız. Bilmukabele diyelim. Ee, çok kritik aslında e, nefis bir özeti de ortaya koyan, belki bizim bugün neler oluyor diye e, soruyla ortalarda dolaştığımız, yanıtını aradığımız bir şeyin aslında tarihsel süreç içerisinde endüstrinin gelişimiyle paralel olduğunu anlatan nefis bir makale e, ele almışsınız. Ve buna bir de iklim teknolojileri eklediğimizde, hadi detayları siz e, aktarın lütfen dinleyicilerimize.
E, teşekkür ederim e, Çetin Bey. Ben bir e, akademisyenim, sivil aktivistim. Aynı zamanda kalemimi yeşil ve mavi e, kullanıyorum. En gurur duyduğum e, köşelerimden biri Ekonomi Gazetesi'ndeki Sürdürülebilir Dünya sayfasındaki Sürdürülebilir Yaşam e, köşem. E, yaşam için teknoloji olan e, köşemde e, insanoğlunun dünden bugüne olan teknolojiyle olan ilişkisini er, er, irdeledim. Biliyorsunuz biz yaşamımızı kolaylaştırmak, doğada ayakta kalmak için gayret ediyoruz. Birden ateşi bulduk, odunu yaktık ama havayı kirletmeye, iklimi değiştirmeye başladık. Kül çıktı birden mağarada, ilk katı atık. Tekerleği bulduk, metalleri işledik, tarım toplumunda ilerledik. Bilimler oluştu, matematik, kimya, fizik, astronomi gibi. Ve sonra birdenbire kömürün keşfi müthiş bir zıplama oldu sanayi devrimiyle birlikte. Buhar makinesinin keşfi, ilk tren, buhar türbünü keşifleriyle insan ve teknoloji gelişti. Bu sırada iki tür bakmamız lazım. Bir, e, devlette teknolojiyle ilgili ilerlemeler oldu. Bir de iş dünyasıyla ilgili ilerlemeler oldu.
Hı hı.
Ben özellikle bir kavramı vurgulamak istedim. E, teknokrasi ve teknokrat kavramı çok önemli.
Türk Dil Kurumu diyor ki bir sanayi dalı ile ilgili yapım yöntemlerini, kullanılan araç, gereç ve aletleri, bunların kullanım biçimlerini kapsayan uygulama bilgisi, uygulayım bilimi diyor teknokrasi için. İşte önemli olan sanayi, ekonomi ve devlet yönetiminin politikacılar değil, uzmanlar, teknisyenler ve uygulayımcılar tarafından yönetilmesine dayanan sistem diyor. Bunlara da biz ki ne diyoruz? Teknokrat diyoruz.
Hı hı.
Kimler olabilir? Bunlar yönetici konumundaki mühendisler, mimarlar, teknisyenler, iktisatçılar, hepsinin ortak adı. Bizim güzelim cumhuriyetimiz zaten teknokrasinin gelişmesiyle birlikte ilerledi. Her zaman için bizim resmi erkte teknokratlara ihtiyacımız var. Çünkü e, bu, bu devlet adamları çok kıymetli.
Tabii.
Siyasetten bağımsız olarak günceli yakalayarak Türkiye'miz için çalışmalı. Yani etrafımıza baktığımız vakit şimdi sizin stüdyonuzda da e, teknolojik e, uygulamaların ürünlerini görüyoruz. En çok neyi konuşuyoruz?
Hı hı.
Bilişim, bilgi teknolojilerini ve e, radyomuzun adıyla endüstriyel teknolojileri konuşuyoruz. Hatta artık teknoloji sanata da girdi. Ama burada asıl olan şu. Biz en iyi, mevcut en iyi teknolojiyi kullanmalıyız. Ama bunu kullanırken insan doğasıyla uyumlu, ahenkli olmalı. Ben teknoloji kullanacağım diye biyoçeşitlilik kaybına neden olup çevreyi kirletip iklimi değiştiremem. Demek ki mevcut en iyi teknolojiyi kullanmamız lazım. Eğer biz bir teknoloji seçerken çevresel etkilerimizi en aza indirerek seçersek bunların adına temiz teknolojiler diyoruz. Bu teknolojiler çevre teknolojileri, yeşil teknolojiler adıyla da biliniyor. Yani teknolojiyi kullanıyoruz, insanın refahı ve konforu için çalışıyoruz ama e, bütün e, doğamızda su ve kara ekosistemleriyle bir ahengimiz oluyor. Üst kelimede de aslında bu ahenk yeşil ve mavi ekonomide ilerliyor. İşte biz bunu yapıyoruz. Bizim en büyük sorunumuz ne? Hem biz e, e, endüstri ve teknoloji kullanımıyla hem iklimimizi değiştiriyoruz, hem de teknoloji kullanımımız da iklim değişikliğinden etkileniyor.
Hı hı.
İşte burada günümüzde çok önemli bir kavram var e, Çetin Beyciğim. Biz bunlara da e, iklim teknolojileri diyoruz. Peki iklim teknolojisi nedir?
Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi, sera gazları salımını azaltmaya yardımcı olacak yenilenebilir kaynaklı enerji teknolojileri ve uyum teknolojileri dahil teknolojiler. İklim teknoloji, yani iklim değişti, değişiyor, değişecek de bu gidişata dur demek için iklim teknolojilerini gündeme getiriyoruz. Peki bize bu ne sağlayacak? Böylelikle biz her yerde sera gazlarını azaltacağız, önleyeceğiz, İklim değişikliğine uyumu arttıracağız, endüstrimizin, günlük yaşamımızın iklim direncini arttıracağız ve bütün iklim krizinden olan etkileri yönetmek için bir çeviklik, esneklik, dayanıklılık kazanacağız. Bu her yerde, enerjide, tarımda, ulaşımda, binalarda ve dijital dünyada her tarafta çok çözüm alanı var. Seçenek çok. Peki ne yapıyor? İşte burada iş dünyasında hem dev markalar hem de girişimciler uğraşıyor. İklim teknolojisi dediğimizde yani sera gazı azaltmak, namı diğer karbonsuzlaşma, diğer deyişle düşük karbon ekonomisinde yeni yeşil işler var, sürdürülebilir çözümleri var, yatırımcılar da artıyor. İşte burada iklim krizi bir e, risk yaşıyoruz. Ama buradan gelen yeşil işlerde bir fırsat.
Yaşayın hocam.
Burada da bir e, akçe var. İşte bunlar nedir? İzninizle örnekler verebilirim.
Estağfurullah, lütfen.
E, akıllı tarım yapabiliriz, biyoteknoloji, elektrikli araçlar, yüksek hızlı şarj teknolojileri, enerji depolama, yeni nesil yakıtlar, hidrojen enerji sistemi, ürün karbon ayak izi azaltılmalı ve çok önemli bir şekilde karbon tutma ve depolama ile karbon tutma, kullanım, depolama teknik çözümleri. Bakın en son Avrupa Birliği'nden bir iklim teknolojisi e, haberi geldi. Avrupa Birliği karadaki ilk karbondioksiti tutma ve depolama tesisini Fransa'da kuracağını açıkladı. Örneğin biz amonyak çok önemlidir endüstride.
Hı hı.
Amonyak şöyle elde edilir. Kömürden, doğalgazdan hidrojeni getirirsiniz. Havadan azotu alırsanız amonyak alır ama amonyak çok kıymetlidir. Amonyaktan örneğin gübreye kadar gidebilirsiniz. Çok önemli bir bileşiktir. Şimdi burada en son yine bir e, bununla ilgili bir şekilde mesela burada aynı üretimi daha düşük karbon e, sera gazı salımı düşük yapmak istersek işte bunun için de e, bir e, yeni Danimarka'da tesis kuruluyor. Güneş elektriği ve rüzgar elektriği kullanıyorlar. Öyle bir teknoloji yapıyorlar. Geleneksel amonyak üretimi bu çok kimyasal, bu çok önemli girdi.
Daha yeşil iklim teknolojisiyle üretilmiş oluyor. Örneğin şimdi bir tane hidrojenli drone yapıldı. yüz kilometre menzille gitti.
Hmm.
Peki bu bizim sanayicimizi nasıl ilgilendiriyor? E, programınızda da sık sık konu oluyorsunuz, e, ediyorsunuz. Okuyoruz, yazıyoruz, duyuyoruz her yerde.
Hı hı.
Sanayicimizin, ihracatçımızın önünde e, Avrupa Birliği Yeşil Mutabakatı, sınırda karbon düzenleme mekanizması var. Şimdi geçiş dönemindeyiz. Şimdi geçiş dönemi bir Ocak iki bin yirmi altıda ana uygulama dönemine geçeceğiz. Zaman hızla geçiyor. İşte bu zaman hızla geçerken bizim başta ihraç ürünlerimizde, e, sınırda karbon düzenleme mekanizmasına öncelikli sahip ürünlerde de iklim teknolojilerini kullanıp sera gazı salım azaltımı için uğraşmamız lazım. Bizim bu üreterek gelişecek, ihracat yaparak büyüyecek diye beklediğimiz güzelim ülkemizde iklim teknolojilerine olan yatırım önemli. Peki bunun finansmanı var mı Çetin Beyciğim? İşte bununla ilgili iklim te- teknolojileri finansmanı küresel bankacılık sisteminde, başta yatırım bankalarında da öncelikli alanlardan bir tanesi.
Neredeyse finansmanın e, en bol olduğu alanlardan biri haline geldi bu.
Evet.
E, çok ıskalanıyor hocam.
Evet, bakın yani nasıl tanımlamıştık iklim e, teknolojilerini, nasıl tanımladık? E, sera gazı salımını azaltmaya yardımcı olacak yenilenebilir kaynaklı enerji teknolojileri ve uyum teknoloji. Üç ana başlık.
Hı hı.
Burada ciddi bir finansman var. Zaten bildiğimiz gibi artık finansmana e, erişim sorumlu yatırım prensipleri üzerinden ilerliyor. Yani akçeye erişim için sürdürülebilirlik yönetimi şart. Çevresel, sosyal, yönetişimsel göstergeleri iyileştirmek şart. Bizim Türkiye'mizde iklim teknolojileri yatırım finansmanına erişmeli ve bizim bu genç nüfusumuzda giderek artan e, girişimcilerimiz de var. Yani e, iklim teknolojileri için inovasyon yapılması da bambaşka e, kıymetli. Bu kadar hiç kolay olmayan günlerden geçiyoruz. İşte bu kolay olmayan günlerden biz bu iklim krizindeki bu riskleri fırsata çevirmeliyiz. Bize bu yakışır. Cumhuriyetimize bu yakışır Çetin Beyciğim.
Hocam e, burada bir noktayı daha değerlendirmenizi rica edeceğim. Şimdi evet, e, iki bin yirmi altı geliyor, tamam.
Evet.
Ee, bununla ilgili risk var mı? Var, tamam.
Evet.
Ee, hadi bugün harekete geçelim, uyumu da sağlayalım, tamam. Ama en fazla e, istisnalar e, olmakla birlikte en fazla riski yönetmek ve savuşturmak için konuşuyoruz. İklim teknolojileriyle birlikte Türkiye'nin önüne bugün ders çalışmaya başlasa müthiş bir fırsat ve aynı zamanda kullanılabilecek fon e, olanağı var.
Evet.
Bunu daha fazla konuşabilmek için ne yapmamız lazım?
Şimdi bir kere e, bir yok saymamak gerek. Bir zamanlar Aralık iki bin on dokuzda Frau Leyen Avrupa Yeşil Mutabakatı'nı açıkladı. Bir de biliyorsunuz bizde olmayan bir şöyle bir kavram vardır. Hele bir olsa da baksak, hele bir olsun, hani birisi yapsın görsün diye bir yok saymaya var. Bir kere bunu kabullenme, öğrenme gerekiyor. Ama bizim e, sınırda karbon düzenleme mekanizmasına dahil, örneğin bizim çimentocularımız, demir çelikçilerimiz, alüminyumcularımız zehirler gibi çalışıyor. Yani çalışıyor e, ve ben e, söyleyebilirim ki yakın iletişimde olduğum e, İklim Değişikliği Başkanlığı'nın teknokrat ve bürokratları da çalışıyor. Önümüzde şimdi COP yirmi dokuz, yani Azerbaycan'da gerçekleştirilecek Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nin yirmi dokuzuncu Taraflar Konferansı var.
Bakıyor.
Hazırlanıyoruz heyetlerimizle. Ama çok şey yapmak gerekiyor. Şimdi e, siz düşünün, Anadolu'muzun, Rumeli'mizin güzel bir yerinde bir, bir KOBİ'miz var. Eğer bizim orada yerel iklim değişikliği eylem planımız varsa, bizim o tesisimiz, o üretimde hangi kırılganlıklarla karşı karşıya olduğunu bilirse, girdilerinde, tedarik zincirinde bir sorunun, bunların farkına varırsa, esas buradaki ke- kelime şu: bu iklim değişirken iklim dirençli olmak, adeta güncel bir sözcükle inatla üretebilir olmak, direnç kazanmak, esneklik, çeviklik kazanmak.
Hı hı.
Onun için güzel bir yoldayız, yapılacak iş var ama bizim bu konuda e, finansmana, bu e, yeşil fonlara erişim için daha çok çalışmamız gerekiyor.
Hocam bunun da yolu proje üretmekten geçiyor sanıyorum.
Evet, bir de biz ne kadar olursa olsun e, güzide kuruluşlarımızı, müthiş girişimcilerimizi tenzih ediyorum. Ama biz çok yazmayan bir toplumuz.
Hı hı.
Hani proje yazmak da bir iş yapış kültürünün e, parçası. Yani bir sermayeye ulaşmak için kendinizi kanıtlamanız. Ben bunları bunları yapacağım. Ben bu e, E, akçeyi iklim te- teknolojisi için kullanacağım diye anlatmamız lazım. Savunmamız lazım. Sermaye demek gidip faizle ba- bankadan para almak demek değil ki. Bizim bu e, e, yatırım sermayesine erişmek için bir seferberlik yapmamız lazım. Yani biz bu e, zor günlerden geçerken e, bunu müthiş bir fırsata e, çevirebiliriz.
Yaşayın.
Onun için yazmaya başlayalım, uğraşmaya başlayalım. Eller, mesela yatırımcılarımız, girişimcileri, startupları takip etsinler. Yatır, yatırım yapsınlar, ellerinden tutsunlar. İnanın çok güzel e, çalışmalar oluyor. Bunların farkına varmak lazım.
E, iki dakikada şunun yorumunu almak isterim sizden. E, altını çizelim diye aslında atıfta bulundunuz ama e, uyum çok önemli.
Evet.
Ama bir de bu teknolojilerin üreticisi olma şansımız da var. Yani güneşiyle, rüzgarıyla orayı da ders çalışmamız gerekiyor değil mi hocam?
Olmaz mı? Evet. Evet, bakın bizim çılgın bir e, teknoloji üretecek altyapımız var. Hangi alana girdiğiniz onların yan sanayisi var. İnanın yani bir, bir, bizim gücümüz yüksek. Ama insan şaşırıyor. Benim gibi bir kıdemli akademisyen de çalışıyor. Hep iş dünyasının içindeyim, mevzuatın içindeyim, hepsinin içindeyim. İhracatçılar Meclisi'nde görevlerim var, hepsi KOBİ'leri. Fakat biraz hani şarkıda olduğu gibi e, olduramıyoruz. Hani bu olduramamayı bir çözmemiz lazım. Onun için biz bu teknoloji, biz bunları üretebiliriz. İnsan kaynağımız bizim çok ün, e, güçlü. Bizim en büyük sermayemiz insan kaynağımız. Bu insan kaynağımızı kaçırmamamız lazım. Ben en son e, e, İngiltere'de çalışan e, gitmiş Türk mühendislerin sayısını duyduğumda e, gözlerim yaşardı. Yani bizim bu beyin göçünü tabii ki gençlerimiz küresel görevler alabilirler. Ama e, biz insan sermayemizi, Anadolu'muzun, Rumeli'mizin e, bütün kaynaklarını e, ve bütün e, yeni teknolojiler için ama başta iklim teknolojileri için harcamalıyız, seferberlik yapmalıyız. Bir tek ne yapmamız gerekiyor? Çok çalışmak gerek, çok Çetin Beyciğim.
Hocam çok çok teşekkür ediyorum. Yaşam için teknoloji diye yazdınız bunu. Detayları da dinleyicilerimizle paylaştınız. İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi ve Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği Başkanı Profesör Doktor Filiz Karaosmanoğlu. Çok çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Var olunuz. Kısa bir ara, aranın ardından reel piyasalar işte gündemle devam edecek. Lütfen bizden ayrılmayın.